Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ediz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yine Gates of Olympus'tayız. Dedemin yanına geldik. on iki bin sekiz yüz T L'lik bir bakiyem var. Şöyle üç bin T L'siyle çevirmeye başlıyorum. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Başlar başlamaz on çarpanı kaçırmakta biraz manidar oldu. Hadi boş geçirme dede. Hadi çarpanımı ver dede. İyi, fena değil. Çarpanımı unuttum ya. Çarpanı unutma diyecektim. İşte bu. Taç. Taç patladı. Gördünüz değil mi? Siz de benim gördüğümü gördünüz değil mi arkadaşlar? İşte bu. Bu arada oynadığım sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Gönül rahatlığıyla girip şansınızı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben Bet Turkey'den oynuyorum. Para çekimlerinizi falan anında yapabiliyorsunuz. Taç patladı ya ilk spinden, ilk turdan. Daha ne isteyebilirim ki? Bir de buraya da bir çarpan yapıştır dedi. Bir çarpan dedi. Şimdi bakiyemizi on iki binden on sekiz bine çektik. Ama beni tatmin etmez. Ben birazcık daha deneyeceğim şansımı. Bugün şanslı hissediyorum. Haydi bakalım. Hadi boş geçirme. Bir tane daha kum saati. Hadi bir tane daha kum saati. Çok iyi. İşte bu be. Bugün oyun açık arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla girip şansınızı deneyin derim. Çok güzel. Dediğim gibi ben Bet Turkey'den oynuyorum. Memnunum.
Hadi boş geçirme. Çok güzel be. Son spinlere güzel karımızı aldık. Maşallah akıyor bu akşam diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Hiç hız kesmeden devam ediyorum. Aynı ritimle, aynı heyecanla. Hadi boş geçirme. Hadi. Tamam, hiç önemli değil. Arada böyle nazar boncukları olacak. Haydi bakalım. Hadi güzel bir combo. Güzel, on çarpandayız. Çarpanımı unutma buraya dede. Dede çarpan be. Hadi.
Dedem beni bir sınıyor bakalım gidecek mi biraz kazandırınca falan diye. Sonra beni mutlu edecek. İzleyin ve görün. Hadi çarpan. Çok iyi. İşte bu ya. İşte böyle. Harika. Hadi güzel bir combo lazım. yirmi çarpan mı? yirmi çarpan mı? İnanmıyorum. otuz iki çarpandayız arkadaşlar. Haydi. Bize güzel bir combo lazım sadece. otuz altı çarpandayız. Çok iyi. Haydi güzel bir combo. Çok bir şey istemiyorum. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Dediğim gibi oyun açık arkadaşlar. Oynadığım sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Hadi devamı gelir mi? Güzel bir combo. Son bir güzel combo. Çok iyi. İşte bu. Son anda da elli dört çarpanla. İşte bu kadar. on iki binle girdik. on dokuz bin sekiz yüz kırk T L'deyiz. Neredeyse yirmi bin T L'deyiz arkadaşlar. Dediğim gibi oynadığım sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Ben BetTurkey'den oynuyorum. Gönül rahatlığıyla şansınızı deneyebilirsiniz. Aa, anında para çekimlerinizi yapabileceğiniz bir site. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki etkinliklerden anında, e, haberdar olun. Videomu beğenip yorum yaparsanız da sevinirim. Bol şanslar, bol kazançlar.